Ee, şöyle bir soru gelmiş. Aslında bu soru bize hep geliyor. Birlikte çalıştığınız kişilerde aradığınız özellikler neler? Insider'da işe ve staja girmek için ne yapmak gerekir?
Hı hı.
Aslında biraz da cevap verdiniz ama.
E, tabii yani şunu söyleyeyim bir kere e, yani Insider'ın kendi e, değerleri var. Onlardan da bahsedeceğim ama e, öğrenmeye açık olmak çok değerli. Neden çok değerli? Şimdi teknoloji alanında bir iş yapıyoruz. Teknoloji alanında bir iş yaptığımız için ve teknoloji de çok hızlı geliştiği için e, eskisi gibi ben kendimi şu alanda geliştirdim ve bu alan geliştirdiğim haliyle sonsuza kadar devam edebilirim denilebilecek bir ortam yok. Sürekli teknoloji de geliştiği için bu değişen teknolojiye uyum sağlayabilen insanlar e, olması lazım. Uyum sağlayabilmenin de birinci şartı aslında nedir? E, kendini geliştirmeye, öğrenmeye, yenilikleri takip etmeye e, açık olan ve meraklı olan insanlardır. E, bu da yani herhangi bir, yani Insider için de bunu söylüyorum ama herhangi bir girişimde bence bu e, çok önemli bir nokta ve herkesin bunu e, göz önünde bulundurması lazım. E, buna ek, ek olarak yani biraz kendimden örnek vereceğim. Yani beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi aslında bir şeyler üretebiliyor olmak. Olmayan bir şey var. Yani bu yazılım olmak zorunda değil. Yazılım olmadan da üretilebilir ama şu anda benim yaptığım iş bir yazılım üretiyoruz. Sıfırdan bir şeyi yaratıyoruz. Bu üretme, e, üretmeden zevk alan, sıfırdan bir şey orta, ortaya çıkarmak isteyen bu ve bunlar, bunun kendilerini mutlu edeceğine inanan e, insanlar da gerçekten çok e, faydalı ve e, faydalı oluyorlar ister istemez. Çünkü zaten yaptığımız şey bu e, ve birbiriyle uyumlu olmuş oluyor. E, ve bu saydığım özellikleri yapmak için çalışmak çok gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum da var e, ne yazık ki. Ülkemizin birazcık hani e, kültürüyle de alakası var bu durumun. Çalışmanın enayilik olarak görüldüğü bir e, bakış açısı var. Küçükten beri gelen, yani e, ilkokulda bile ne diyorlar? İşte inek diyorlar <laughs> mesela. O dersleri iyi olan, çalışan insan.
Evet. Maalesef.
Yani e, sonrasında da ya abi bırak ne çalışacaksın, e, gel pes atalım diyor. Şimdi pes de atılması lazım. E, hobilere zaman da ayrıl, ayrılması lazım. Ama e, bazı şeyleri başarabilmek için, başarılı noktalara gelebilmek için de çalışmanın önemli olduğunu da unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla e, çalışmak önemli. Hatta yani hep işte konuştuğum yerlerde genç arkadaşlara bunu öneri olarak da söylüyorum. E, Bir tane özellik de bu olmuş olsun. E, bir de tabii e, farklı pozisyonlar için farklı e, görev, farklı rol alabilecek e, arkadaşların farklı yetilere de sahip olması gerekiyor. Örnek veriyorum, satıştan sorumlu arkadaşın e, biraz daha kendini insan ilişkileri tarafında e, geliştirmiş olması gerekiyor. E, ama yani bunları ben hani her pozisyon için tabii ki saymayayım. Genel olarak bahsetmiş olayım. Bu önceki bahsettiğim e, üç madde zaten e, genel e, gereksinimlerden üçüydü, birkaçıydı diyeyim. E, buna ek olarak da biz e, bir yandan da vicdanlı iyi insanlarla beraber olmak istiyoruz. Yani e, yanındaki arkadaşı kafasını bir şeye takmışken onunla ilgilenen, ona destek olmak isteyen insanları, e, insanlarla beraber olmak istiyoruz. Dolayısıyla yani belki bir alanda çok yetenekli bir arkadaşımız var ama insani ilişkiler ve niyet açısından problemleri var ise ona çok, onlarla tabii çok e, uyumlu bir şekilde çalışamayacağımız için e, bu iyi insan olma diye şöyle tırnak da e, koyayım, e, bizim için önemli konulardan bir tanesi. Staj konularına gelecek olursak oradan hemen oraya bağlıyorum. E, yine farklı pozisyonlar için farklı, özellikle üniversite öğrencilerinin işte üçüncü, dördüncü sınıftaki üniversite öğrencilerine ya da yeni mezun arkadaşlar için e, kurgulanmış bazı programlarımız var. İşte bir e, örnek veriyorum yazılım tarafı için Challenge Day yapıyoruz. Hatta e, biz yapay zeka tarafında, Big Data ve yapay zeka tarafında geçtiğimiz Şubat ayında yapmıştık. Bu Şubat ayında ya da Mart ayında da yapacağız, e, duyuracağız zaten. Orada üniversite öğrencisi arkadaşların da buna e, başvurmalarını bekliyoruz ki o süreçten sonra bir e, staj imkanı ya da e, staj sonrasında da e, beraber çalışabilme imkanı e, sunabiliyoruz. Dediğim gibi bu her pozisyon için var. E, yani LinkedIn hesabımızı takip et derse arkadaşlarımız zaten bunun duyurularını e, görürler. E, ama şunun da altını çizmem lazım. Yani normalde hani staj yapılır biter ya, yani biz biraz e, bu alanda e, bu alana gönül vermiş arkadaş, yani stajyer olacaksa bile bir kere herhangi bir aklımıza işte e, şurada staj yaptım ama pek bir şey yapmadım değil. Insider'da da staj yapılacaksa burada çok şey e, yapılan, çok şey öğrenilen ve aslında bizim de beklenti olarak bir o stajyer ya değil, kendi aramızdan bir arkadaşımızmış gibi ondan da beklentimizin olduğu bir süreç e, oluyor stajyer arkadaşlarımıza. Dolayısıyla staj yapmak isteyen arkadaşlar da bunu hani e, biz hani stajyer gidir, gelici, gelici geçicidir diye düşünmüyoruz.
Yani,
Onları gelecek yol arkadaşı olarak değerlendiriyoruz. Staj yapmak isteyen arkadaşlar da bu şekilde düşünürse daha iyi olur.
yani aslında stajyerinizin de şirketin bir parçası olmasını bekliyorsunuz.
E, evet, evet, evet. Yani evet. Öyle bir geçici hani dur bir bakayım gibi değil de e, hakikaten beraber bir şeyler yapmaya istekli arkadaşlar istiyoruz.